64. sorumuz aşağıdaki tabloda Mustafa'nın gün gün okuduğu kitap sayfa sayıları verilmiştir diyor. Evet. Salı ile cumartesi verilmemiş, diğerleri verilmiş. Daire grafiğinde okuduğu sayfa sayılarının hafta içi ve hafta sonu okuma durumuna göre dağılımı verilmiş. Hafta sonu 160, hafta içine ne olacak tabii burada? 200 derece olacak. Mustafa salı ve cumartesi günlerinde okuduğu sayfa sayılarını tabloya yazmayı unutmuştur. Her gün onun tam katı kadar sayfa okuyan Mustafa hafta boyunca en az çarşamba gününde, en az burada, en fazla pazar gününde kitap okumuştur. Yani ne olacak burada? 60'tan fazla olacak bunlar. 400'den de az olacak. Bunu biliyoruz. Buna göre diyor Mustafa salı günü en az kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi baktığımızda arkadaşlar şöyle diyelim. Hafta içi yapalım. Buraya da hafta sonu diyelim. Buradaki oranımız nedir bizim? Hafta 3 200 sayfa okuyorsa hafta sonu 160 sayfa okuyor diye söyleyebiliriz. Veya katları değil mi? Ya da oranı daha da küçültelim. Bakın sıfırları oranladık. Buradan sonra her ikisi 4'e de bölünür. 4'e bölersem 5, 5'e 4 oranı var. Yani hafta içi 5'in katı sayfa okuyorsa hafta sonu 4'ün katı sayfa okuyor diye söyleyebiliriz. Hafta içine bakıyorum. Salı gününe x diyelim sayfa okusun. Cumartesiye y sayfa. Hafta içi ne yapar? 200, buradan da 200, 400. 460 artı x olacak. Burada cumartesi pazara yani hafta sonuna baktığımızda ise 400 artı y olacak değil mi? Ama şunu değerlendirmemiz gerekiyor. 60'tan daha fazla olacak bunlar ve en az ne kadar diyor bize. Şimdi 60'tan en az diyor. İlk aklımıza gelen biz buraya onun da katı olacak 70 yazabilir miyiz? Bakın 70 yazamayız. Neden? 470 olduğunda 4'ün katı olmuyor arkadaşlar. 4'e bölünmüyor. 80 dediğimde 480 olur. 480'i 4'e böldüğümüzde 120 olacak K'mız. 120 olunca hafta içi toplam okuduğu sayfa 5 çarpı 120'den 600 olur. 460'ı kaçla toplarsak 600 edecek? 140 ile toplarsak evet 600 olacak. O halde salı günü en az kaç sayfa okumuştur? 140 sayfa okumuştur diyoruz. Bakın biz burada bu y değerini ne kadar arttırırsak ne olacak? Buna bağlı olarak bu buradaki x değeri yani salı günü okuduğu sayfa değeri de artacak. Biz o yüzden ne yaptık? En az olan değeri burada seçtik ki bunu da en az olarak bulabilelim. O halde doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.